Evet muhteremler, inşallah bugünkü mevzumuzda tesettür ile ilgili bir mevzuyu sizlerle işlemeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Tesettür meselesi günümüzde nasıl pek çok kavramın içinin boşaltıldığı gibi tesettür de ne yazık ki asıl anlamlarından uzaklaştırılmış durumda. Tesettür ile kastedilen asıl mana tesettürü sadece giyim kuşama indirmiş durumdayız bugün ne yazık ki. Tesettür denildiğinde işte kadının örtünmesinden ibaret olarak zannedebiliyoruz veyahut da erkeğin belli azalarının örtünmesi olarak zannedebiliyoruz. Ne yazık ki bunu bugün zahiri olarak sadece dış tesettürümüz, dış örtümüz olarak anlamış durumdayız. Ama inşallah bugün büyüklerimizin de ifadeleriyle kişinin hem batıni tesettürü hem de zahiri tesettürüyle ilgili bir mevzuyu işlemeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak ayeti kerimede buyuruyor, Bismillah. Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa. Ey Ademoğlu buyuruyor Allahu Teala, biz size mahrem yerlerinizi, avret yerlerinizi örtecek ve süsleneceğiniz giysiler yarattık. Ayeti kerimenin devamında ve libasut takva zalike hayır buyuruyor. Takva elbisesi sizin için daha hayırlıdır. Zalike min ayatillahi leallehum yezzekkerun. İşte bu Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki öğüt alırsınız buyuruyor Cenab-ı Hak. Dediğimiz gibi tesettür meselesi birçok ayeti kerimede, birçok hadisi şerifte üzerinde sıkça durulmuş bir mevzu. Her ne kadar bugün bunu bulandırmaya, sulandırmaya çalışanlar olsa da bizim tevarüs eden gelen, büyüklerimizden gelen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinden, Cenab-ı Hakk'ın bizlere göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'imizden, ayet-i kerimelerden tesettürün, zahiri manadaki tesettürün nasıl olması gerektiğiyle ilgili bizim kanaatimiz kesin. Bunu her ne kadar bulandırmaya çalışan olsalar da bunlar bizim mevzumuz değil. Ama ne yazık ki dediğimiz gibi tesettür yalnızca örtünme meselesi olarak değerlendiriliyor. Halbuki tesettürden kastedilen daha derin bir mana var. Ayeti kerimede de geçtiği gibi bizden öncelikle istenen ve bizim için asıl hayır olan takva libasıdır buyuruyor Cenab-ı Mevlamız. Üstadımız Yakup Haşimi Hazretleri de bu hususta tesettür ile ilgili bir sohbetlerinde tesettür önce kalpte başlar buyuruyorlar. Zahiri belli azalarımızın örtülmesinden, setredilmesinden evvel tesettür önce kişinin kalbinde başlayacak bir hadise. Kadın olsun erkek olsun tesettür her iki sınıfa da farz kılınmış bir hadise. Şimdi bugün sadece kadınların meselesiymiş gibi anlatılıyor olsa da aslında hem kadınların hem erkekleri ilgilendiren bir mesele. Kadınların kendine has belli tesettür ölçüleri var. Erkeklerin kendine has belli tesettür ölçüleri var.
Ama öncelikli olarak beklenen kişinin gönül kabını hakkın razı olmayacağı şeylerden setretmesidir. Tesettür önce kalpte başlar diye buyurdular ya, kişinin gönül kabını hakkın razı olmayacağı şeylerden setretmesi. Burada kadının da erkeğin de ölçüleri eşit. Gene büyüklerimiz gönül hane-i hassı ilahidir buyuruyorlar. Her şeyden önce kişinin hakka ait olan bu gönlü haktan gayri şeylerden setretmesi, muhafaza etmeye gayret etmesi lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar. Ela inne fil cesedi mudgah, izâ salahat salahal cesedu kulluh ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluh, ela ve hiyel kalp. İyi biliniz ki vücutta bir et parçası vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu et parçası salah olursa bütün vücut sıhhatli olur, salah olur. Bu et parçası fesad olursa bütün vücut fesad olur buyuruyor. İyi biliniz ki o kalptir buyuruyor Efendimiz. Yani kalbin muhafazası, kalbin Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı şeylerden setredilmesi bizden isteniyor. Ve bu kalbe giden belli yollar var muhteremler. Bizim gözümüz kalbimize inen bir yol. Biz bu gözümüz ile neye bakıyor isek kalbimize o akıyor. Kalbimiz ondan etkileniyor. Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı şeylere bakamayız. Haram nazar deniyor ya, o harama bakamayız. O haramdan kalbimizi, gönlümüzü setretmek mecburiyetindeyiz. Nereye baktığımıza dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Ancak helale bakmamız lazım. Daha sonra kulak, gene kalbe inen bir yol. Bu kulak neye kabarıyor? Neye biz kulak kesiliyoruz? Gıybete, yalana, maleyaniye, iftiraya mı biz kulak kesiliyoruz? Yoksa Cenab-ı Hakk'ın zikrine, fikrine, sohbetine mi biz kulak kesiliyoruz? Bu da gene kalbe inen bir yol. Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı şeylere kulak kabartmamamız lazım. Gönlümüzü bu şekilde setretmeye, gönlümüzün bu şekilde tesettürüne gayret etmemiz lazım. Gene ağzımız kalbimize inen bir yol. Söylediklerimizden, ağzımızdan çıkanlardan mesulüz. Dolayısıyla biz yalan, gıybet, maleyani gibi şeyler ile bu dilimizi meşgul etmememiz lazım. Aynı şekilde burada da ağzın, dilin tesettürü var. Yediğimize, içtiğimize dikkat etmemiz lazım. Bizim dilimiz Cenab-ı Hakk'ın zikri ile, onun fikri ile, onun sohbetleri ile dönmesi, bunun ile ıslanması, nemlenmesi lazım. Nitekim bu hususta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar: "Felyegul hayran evliyesmut." Ya hayır söyle ya sus buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü hayır dışında söylediğin her şey maleyaninin, yalanın, dolanın içerisine girer. Ya hayır söyle ya sus. Diline sahip ol buyuruyorlar. Niye? İşte bu gönlü muhafaza edebilmek için. Kalpte başlayan bu tesettürü muhafaza edebilmek için. Yani bakın daha erkeğin ve kadının tesettürüne gelmedik. Erkeğinki şöyledir, kadınınki böyledir. Şimdi burada daha temel bir şeyi konuşmaya çalışıyoruz.
Gönül kabımızı haktan gayrı olandan temizlememiz lazım. Üstadımız gene Yakup Haşimi Hazretleri bu hususta buyuruyorlar. Her kap içini terler buyuruyorlar. Bir kabın içerisinde ne var ise dışarı terleyeceği de odur. Bir kabın içerisinde misk var ise, güzel kokular var ise onun dışına yayılacak olan da odur. Af buyurun, bir kabın içerisinde bir necaset var ise, bir pislik var ise dışarı yayılacak olan da gene onun kötü kokusudur. Gönül de böyledir. Onun içinde, gönülde hakkın hududunu setreden bir tesettür mekanizması varsa içindeki salim olur. Yani o kaba öyle her şeyi kafamıza göre koymuyorsak, Cenab-ı Hakk'ın hududuna riayet etmeye gayret ediyorsak o gönlün içerisindeki de salim olur. Yok, eğer böyle bir hassasiyet yok ise orada tesettürden söz edilemez. İfade etmeye çalıştık ya, yani öncelikli olarak tesettür kişinin bedenini örtmesinden evvel hakkın razı olmayacağı, baktığında görmek istemeyeceği şeyleri, halleri setretmektir. Kişinin kendini bunlardan alıkoyması, muhafaza etmesidir. <clears throat> Bu setretmek dediğimiz hadise de kelime itibariyle örtmek olarak ifade edilse de, yani böyle bir şeyi halının altına süpürmek veyahut da bir perdenin arkasına kaldırmak gibi değil. Allah için tesettüre mani olan ne var ise bunu ve bunun sebeplerini ortadan kaldırmak ile olur. Allah ile aramıza giren o ilişkide bizi Cenab-ı Hak'tan uzak kılan ne var ise, Hakk'ın önüne geçirmiş olduğumuz ne var ise bunların ortadan kaldırılması ile olur. Yani böyle sadece üzerine örtüp geçmekle değil. Geçtiğimiz sohbetlerde de işlemiştik. Gene üstadımız buyuruyorlar, tevbe ile ilgili bir mevzuydu. Tevbe için buyuruyorlar, tevbe günahın zeminini ortadan kaldırmaktır. Tevbe günahın zeminini ortadan kaldırmaktır. Kayıp düşeceğin ortam. Hatta şöyle bir misal veriyorlar. Biz bir kış memleketindeyiz malumunuz. Bu kış mevsimi içerisinde kendi kapımızın önünü su ile sürekli temizlemeye kalksak orada kendimize tuzak kurmuş oluruz. Bir saat sonra, belki o kadar bile sürmeyecek, 10 dakika sonra kapıya çıksak kayıp düşeceğiz. Bizim ne yapmamız lazım? İşte o kaygan zemini, kayıp düşmemize meydan verecek o zemini setretmemiz lazım. Anadolu'da ne yapılır? Onun üzerine talaş atılır kapıların önüne. Kapıların önüne kül dökülür ki o kaygan zemin ortadan kaldırılsın. Tesettüre de böyle başlanmalı. Yani anlayışta başlamamız lazım önce tesettüre. Tesettüre zarar verme, bizi ondan alıkoyma ihtimali olan şeylerin, ortamların, arkadaşların, bu ve bunun gibi sebeplerin öncelikli olarak ortadan kaldırılmaya gayret edilmesi lazım. Yani setredilmesi lazım ki bizim ayağımızı kaydırıp bizi düşürmesin.
Şimdi biz zahir hayatımıza baktığımızda şu zahir hayatımıza taalluk eden her meselede elimizden gelen bütün tedbirleri alıyoruz ki kayıp düşmeyelim. Niye? Bu dünya hayatı bir başlangıcı var, bir bitişi var. Bu yaşantımız esnasında kayıp düşmeyelim diye hayatımızda her türlü tedbiri alıyoruz. Ticaret yapıyoruz, alıyoruz, satıyoruz, biriktiriyoruz. Ama aynı hassasiyeti, aynı kendimizi orada aldığımız tedbiri ahirete olan durumumuzda, Cenab-ı Hak ile olan ilişkilerimizde aynı hassasiyeti gösterebiliyor muyuz? Allah ile olan ilişkimize zarar verecek şeyleri aynı şekilde ortadan kaldırmaya çalışıyor muyuz? Bu dünyada zora düşmemek için biz ahiretimizi göz ardı ediyoruz. Allah ile olan ilişkimizi belki ikinci plana atabiliyoruz. Allah muhafaza. Cenab-ı Hak bu hususta bize Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını örnek veriyor. O kendi tesettürünü, iffetini muhafaza edebilmek için dünyayı hiç gözünün önüne bile gelmedi. Elinin tersiyle itti adeta. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak bunu bize haber veriyor. Yusuf Aleyhisselam buyuruyorlar. قَالَ رَبِّ السِّجْنُ اَحَبُّ اِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِي اِلَيْهِ. Hani kıssa malumunuz. Her Ramazan'da farklı kanallarda Yusuf Aleyhisselam'ın dizisi veriliyor. Muhtemelen birçoğumuz izlemişizdir. Züleyha Yusuf Aleyhisselam'ı kötü bir niyetle bir yere çekiyor. Orada ona bir tuzak kuruyor. Ona art niyetli bir şekilde yaklaşmak istiyor. Yusuf Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a sığınıyor. Orada işte bu duası buyruluyor. Ya Rabbi, onun beni çağırmış olduğu iffetsizlikten, onun beni çağırmış olduğu yanlıştan, benim tesettürüme verecek olan zarardan, benim senin ile olan ilişkime vereceği zarardansa hapis bana daha hayırlıdır buyuruyor. Kâle Rabbi sicnu ehabbu ileyye. Ya Rabbi, hapis bana daha sevimlidir. Ben velev ki hapislere düşeyim ama onun kurmuş olduğu bu tuzağa beni düşürme. Ayet-i kerimenin devamında ve illa tasrif anni keydahunne esbu ileyhinne ve eküm minel cahilin. Sen bu tuzağı benden savmazsan ben bu tuzağa düşerim ve cahillerden olurum diye Cenab-ı Hakk'a sığınıyor, Cenab-ı Hakk'a yöneliyor. Yani bunu şunun için söyledik. Cenab-ı Hak ile olan ilişkisine en ufak bir zarar gelmemesi için Cenab-ı Hakk'a sığınıyor ve dünya gözüne bile gelmiyor, elinin tersiyle bir kenara itiyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz mesela radıyallahu anh ne buyuruyorlar? Biz bazen bir şüpheliye düşmemek için 70 helali terk ederdik buyuruyorlar. Gene bu da aynı zamanda bir tesettürün örneği. Kendilerini hakkın razı olmayacağı her şeyden setretmeye çalışmışlar. Hatta o kadar buna gayret etmişler ki bir şüpheliye düşmemek için bile 70 helali terk ederdik buyuruyorlar.
Dedik ya daha bedenin örtüsü olan tesettüre gelemedik. Orası işin ikinci kısmı. Biz şimdi tesettür olarak güzel ahlakı konuşmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak bizi temiz bir fıtrat ile yarattı. Bizi halk edilmiş olduğumuz bu hali nasıl muhafaza etmeye çalışıyoruz? Biz Cenab-ı Hakk'a nasıl firar ediyoruz? Biraz önceki kıssada Yusuf Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hakk'a bir firarı söz konusu, Cenab-ı Hakk'a bir sığınışı söz konusu. Biz şimdi bize emanet edilen bu hali, bu halkımızda, halk edilişimizde olan bu ahlakı nasıl muhafaza etmeye çalışıyoruz? Kıssanın devamını hatırlayın. Cenab-ı Hak Yusuf Aleyhisselam'a kapıları açıyordu. Yusuf Aleyhisselam oradan firar ediyor. Oradan kaçıyor, Züleyha da peşinden kovalıyor. En son kapıya geldiklerinde Züleyha Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinden tutuyor, oradan yırtılıyordu gömleği. Daha sonra o Züleyha'nın oradaki yönetici olan, idareci olan kocası ile karşılaşıyorlar. O mevzuya dahil oluyor. Yusuf Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a sığınmış ya, o kendinden emin. Cenab-ı Hak orada Yusuf Aleyhisselam'ı nasıl aklıyor? Daha kundakta olan bir bebek ile, daha konuşmaya başlamamış olan bir bebek ile Yusuf Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak temize çıkarıyor. O tesettürüne, o Allah ile olan ilişkisine, bu ilişkiyi muhafaza etmeye çalıştı ya, burada Hakk'a yöneldi ya, onun vekili artık Allah. O bebek orada o şekilde şahitlik yapıyor. Bakınız diyor, eğer gömlek arkadan yırtılmışsa Züleyha suçludur, Yusuf masumdur. Yusuf tesettürüne dikkat etmiştir. O iffetini korumuştur. Eğer gömlek önden yırtılmışsa Yusuf suçludur, Züleyha masumdur. Bakıyorlar ki Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği arkadan yırtılmış. Yusuf Aleyhisselam'ın bu şekilde masumiyetini Cenab-ı Hak orada izhar ediyor. Şimdi bugün ne yazık ki bizim gömleklerimiz hep önden yırtılıyor. Şu içinde bulunduğumuz toplum, şu yaşadığımız ortam, tesettürü bu şekilde değerlendirememek bizim gömleklerimizi hep önden yırtıyor. Cenab-ı Hak cümlemizi ıslah eylesin inşallah. Dedik ya tesettür olarak güzel ahlakı konuşmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak bizi temiz bir fıtrat ile yarattı. Biz halk edilmiş olduğumuz bu fıtratı nasıl muhafaza etmeye çalışıyoruz? Yani güzel ahlak kadar kişiye yakışan bir sütre, bir tesettür yok muhteremler. İçimize konulan bu cevheri nasıl muhafaza etmeye çalışıyoruz? Bunların hep muhasebesini yapmaya gayret etmemiz lazım. Gene büyüklerimiz buyuruyorlar, biraz önce de ifade etmeye çalıştık. Gönül nazargahı ilahidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisi şeriflerinde bunu şu şekilde izah buyuruyorlar.
İnnallâhe lâ yanzuru ilâ suverikum ve emmâlikum velakin yanzuru ilâ kulûbikum ve a'malikum. Allah sizin mallarınıza ve yüzlerinize bakmaz. Allah sizin kalplerinize ve amellerinize bakar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Böyleyse tesettür Cenab-ı Hakk'ın o gönle baktığında o hoşnut olacağı bir yer haline getirmektir o gönlü. Onun rahatsızlık duyacağı her ne varsa bunların o gönle Cenab-ı Hakk'ın nazar ettiğinde, ben oraya bakıyorum buyurduğu o gönle nazar ettiğinde orada onun için oluşacak her türlü rahatsızlığı önceden Allah'ın izniyle gene Cenab-ı Hakk'a yönelerek, ona sığınarak Yusuf Aleyhisselam'ın duasında olduğu gibi setretmeye gayret etmektir. Peki neden bu gayret, neden bu çaba? İşte o içerideki özü muhafaza etmek için. Bizim içerimizde bir öz var. Buyruluyor ya, bir ben vardır benden içeri diye. İşte tesettürün asıl gayesi bize emanet edilen bu özün muhafaza edilmesi. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor, Bismillah ve nefaktu fihi min ruhi buyuruyor. Biz insana ruhumuzdan üfledik. Gene bir ifadelerinde biz insanı İslam fıtratı üzere yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu emanetlerin muhafazası bizden isteniyor. Bu emanetler, bize verilen bu öz, bu nefha, bizi biz yapan asıl şey bu. Bizden bu özü setretmemiz, bu özü muhafaza etmemiz isteniyor. Bu öz bozulduğunda, bu öz tozlandığında diyelim, bu öz tozlandığında Allah muhafaza buyursun, dört ayaklılardan da daha aşağıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Böyle bir durumdan cümlemizi Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Ve gene Üstadımız Yakup Haşimi Hazretlerinin ifadesiyle buyuruyorlar ki her öz kendi kabuğunu oluşturur. Her öz kendi kabuğunu oluşturur. Bakıldığında nebatata yumurtanın kendine göre bir kabuğu var, cevizin kendine göre bir kabuğu var, misal zeytinin kendine göre bir kabuğu var. Her öz kendi kabuğunu oluşturur. Kalpte tesettüre dikkat etmediğimizde, yani bu kalp yol geçen hanına döndüğünde, oraya giren çıkan belli olmadığında, hani dedik ya mevzumuzun başında da kalbe giden belli yollar var. Gözümüz, ağzımız, kulağımız, buraların tesettürlerine dikkat edilmediğinde işte bu öz, bu özün üzeri tozlanıyor muhteremler. Bu öz tozlandığında Hakk'ın razı olacağı şekilde bir kabuk, bir tesettürde dışarı yansımıyor. Cenab-ı Hakk'ın içerimize emanet etmiş olduğu bu özün üzeri tozlandığında, yani batıni tesettürümüze dikkat edemediğimizde bu zahirimizi de her şekilde etkiliyor. O yüzden tesettüre içeriden başlayarak, tesettürü içeriden başlayarak dışarı doğru anlamaya ve yaşamaya gayret etmemiz lazım. Gene kendimizi buna göre yetiştirmeye çalışmalı ve aynı zamanda ailemizi de buna teşvik etmemiz lazım. Kendimizden sorumlu olduğumuz gibi ailemizden de sorumluyuz. Cenab-ı Hak buyuruyor, Bismillah, "Ku enfusekum ve ehlikum naran."
Nefsinizi, kendinizi ve ehlinizi, ailenizi ateşten koruyun buyuruyor Allahu Teala. Hakkın hududuna dikkat ederek, kendini onun razı olmayacağı şeylerden setrederek kendini ve aileni ateşten koru buyuruyor. Kendimizden, öncelikli olarak kendimizden başlayacağız ki daha sonra dışarı söylediğimizde de bir tesiri olsun. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor: لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ. Niçin yapmadığınız şeyleri yapıyormuş gibi söylüyorsunuz? Şimdi biz belki kızımıza, oğlumuza, eşimize, dostumuza belki birçok şey söylüyoruz ama tesir etmediğini görüyoruz. Neden? Çünkü biz bunları yaşayabiliyor muyuz? Bunların muhasebesini hepimiz kendimiz yapalım inşallah. Biz içimize konulan bu cevheri muhafaza etmeye çalışmıyoruz ki çoluğumuz da çocuğumuz da bizden örnek alsın, buna gayret etsin. Yani biz ne kadar Muhammedi bir ahlak ile, ne kadar Muhammedi bir yaşantı ile yaşamaya dikkat ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için usve-i hasene, Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. O sizin için en güzel örnektir buyuruyor. Biz bugün ne yazık ki örnek, bizim için en güzel örnek olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bırakmış, farklı örnekliklerin peşinden koşmuşuz. Tabii ki bizim ailemizde bizim halimiz ile halleniyor neticede. Şimdi biz erkek evlatlarımızı yetiştirirken şöyle bir niyetimiz var mı? Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi, Hasan Efendimiz, Hüseyin Efendimiz gibi radıyallahu anhum ecmain. Onların ahlakıyla ahlaklanarak ve ailemize de bu şekilde örnek olmaya çalışarak bir yaşantı sergileyebiliyor muyuz? Tesettürü onların anladığı gibi, onların yaşadığı gibi yaşamaya çalışarak ailemize de bu şekilde örnek olmaya çalışıyor muyuz? Bunların hep muhasebesinin yapılması lazım. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor: "Kul lil mu'minine yaguddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum." Tesettür ile ilgili ayet-i kerimelerin ilki. Bu ilk emir erkeklere geliyor. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Bize ilk gelen emirlerden, tesettür emirlerinden birisi bu. Gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Bu nasihati erkek evlatlarımıza biz babalar olarak yaptık mı, yapabiliyor muyuz? Veyahut da kendi yaşantımızda biz bu şekilde evlatlarımıza örnek olabiliyor muyuz? Ya da kız çocuklarımızı, şimdi erkek evlatlarımız dedik, kız çocuklarımızı da Hazreti Hatice gibi, Hazreti Ayşe gibi, Hazreti Fatıma validelerimiz gibi radıyallahu anhum ecmain yetiştirmeye gayret ediyor muyuz anneler olarak? Gene Cenab-ı Hak ayeti kerimede buyuruyor: ve kul lil mu'minati yaghdudne min ebsarihinne ve yahfazne furucehunne. Bu da bayanlara gelmiş bir tesettür emri. Mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını, iffetlerini muhafaza etsinler. Şimdi anneler olarak kızlarımıza biz bu konuda örnek miyiz? Bunun muhasebesini yapmamız lazım. Bu nasihati onlara biz yapıyor muyuz?
Bunların hep göz önünde bulundurulması, gözden geçirilmesi lazım. Kendimizden bu hususta mesul olduğumuz gibi ailemizden de mesulüz. Şimdi içerisinde bir Ramazan mevsimi içerisindeyiz. Bu mevsimi Cenab-ı Hak hakkıyla idrak edebilmeyi, yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. İçinde bulunduğumuz bu Ramazan mevsimi tesettürü anlamamız ve hem kendimiz hem de ailemize yeniden başlamamız için, tesettür hususunda yeniden bir başlangıç yapabilmemiz için bir fırsat. Oruç için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kalkandır buyuruyor. Oruç müminler için bir kalkandır. Aynı zamanda bir tesettürdür. Bu hususta orucu tesettür olarak değerlendirebiliriz. Şimdi bir gıybet edeceğimiz zaman, bir maleyani konuşacağımız zaman oruç isek ne diyoruz? Ya ben orucum diyoruz. O lafımızı yutuyoruz. Bir kalp kıracağımız zaman, yanlış bir işte bulunacağımız zaman ya ben orucum diyoruz. O fiili icabında yapmıyoruz. Şimdi biz böyle bir Ramazan mevsimi içerisindeyiz. Üstadımız öyle buyuruyorlardı. Ramazan bir manevi dershane gibidir. Buranın içerisinde, bu bir aylık mevsim içerisinde ne yaşamış isek bu diğer 11 ayımıza da sirayet etmeli. Oruç bize Ramazan'da bir tesettür olduğu gibi aynı zamanda bu tesettür de bizde bir alışkanlık haline gelmesi lazım. Ramazan'da bu şekilde tesettürü daha geniş anlamıyla anlayabilmemiz için dedik bizim için birer fırsat. Mevzumuzun başındaki büyüklerimizin ifadesiyle bu tesettür mevzusunu inşallah noktalayacak olursak buyuruyorlar ki tesettür önce kalpte başlar. Bunu unutmamamız lazım. Tesettür önce kalpte başlar. Gene buyuruyorlar her öz kendi kabuğunu oluşturur. Evvela bu kalbimizde, bu kalbimizin tahliyesine dikkat etmeli, özen göstermemiz lazım. Çünkü gene buyuruyorlar gönül hane-i hassı ilahidir. Gönül nazargâh-ı ilahidir. Cenab-ı Hakk'ın evvela baktığı yer orası. Öncelikle gönlümüzün tesettürüne dikkat etmemiz lazım. Daha sonra Allah'ın izniyle muhafaza ettiğimiz bu öz bizde zahirimizde de bir tesettür, bir kabuk oluşturur inşallah. Cenab-ı Hak tesettürü razı olacağı şekilde anlayabilmeyi ve yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hakkı hak bilip tabi olabilmeyi, batıl ne surette olursa olsun ondan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin velhamdülillahi rabbil alemin.